Ben yine mutfaktayım arkadaşlar. Hepinize merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Mevsim incir reçeli yapma mevsimi. Hatırlatmak isterim size.
Arkadaşlar, Bursa'dayız. Göl kenarındayız. Reçel kaynatmak için incirler arıyordum İstanbul'da. Böyle gök biraz olmamış. Rabbim önüme çıkardı. Şimdi bunlardan alıp kaynatıp tarifi de sizinle paylaşacağım.
Gölyazı'ya gitmiştik.
Böyle bir yer.
Harika incirler seçmiştim.
İsteyen satış yapıyor. Allah herkese hayırlı işler nasip etsin inşallah.
Elimde imkanım olsa inanın köydeki tüm incirleri toplayıp getirmek istedim. Her tezgahta o kadar güzel, o kadar kaliteli ürünler vardı. Buradan Gölyazı insanlarına selamlar, sevgiler diyerek şimdi aldığım incirlerin tarifine geçmek istiyorum müsaade ederseniz. İncirleri yıkadım güzelcene, iki su, tek tek ova ova. Çürükleri çarıkları varsa onları ayırdım. Ama inanın bir tane bile ekstra incir çöpe atmadım. Hepsi çok güzeldi. İncirler böyle taş gibi tam anlamıyla ham incir değil. Hafif olgunlaşmış ama sert. İncirlerin fazla uzun saplarını şöyle bir kenarlarından kestim. Kesmeyebilirsiniz de bu arada. Yerken böyle çıkarmak zorunda kalmayalım diye kestim. Sert, özellikle sert olanlarını elimde şöyle bir kürdan ya da çöp şişle deldim ki şerbetimiz içine güzelce işlesin, onları şişirsin diye. Şöyle sütleri akıyor. Elleriniz fazla hassassa, kabartıp çok aşırı kaşındıracaksa lütfen eldiven kullanarak bu işlemi yapın. Ben eldiven kullanmadım. Zaten şuradaki bulaşığı toparlarken de ellerim düzelmişti. Ama evet, kabartıp kaşındırıyor, bilginiz olsun. İncirlerin yarısını temizledikten sonra vakitten kazanmak için şerbetimi hazırladım. Elimde 2 kilo incirim var. 2 kilo incire göre ben bu tarifi vermek istedim size. 2 kilo incir için 6 bardak şeker, 8 bardak su kullandım. Yani her 1 kilo incire 3 bardak şeker, 4 bardak su, bilginiz olsun. Şerbeti hazırladım. Şekerini şöyle bir eritip karıştırdım. Yanda ateşe aldım. Kalan incirlerimi güzelce temizleyip kenara koydum. Şimdi şerbetin altını yaktım. Şeker içinde çünkü iyice eridi. Şekerlenmemesi için önce bir güzel karıştıralım dedim. Her zamanki gibi küçük bir tencere seçmişim. Baktım ki incirleri de koyunca kaynama mesafesi kalmayacak tencerede. En büyük boy tencereme aldım ve burada şimdi rahat rahat sağı solu etrafı batırmadan işlemime devam ediyorum. Şerbet şöyle ateşte fakır fakır kaynayacak. Bakın ortasından artık fakır fakır kaynıyor. Karıştırdığım için kaynaması bir miktar durdu. İncirleri temizlediğim, deldiğim İncirleri bütün bütün atıyorum. 2 kilo incir bu şerbetin içinde 45 dakika 1 saate yakın kaynayacak. Şerbet koyulaşmıyor, ağdalanmıyor, korkmayın. Çünkü incir taze bir meyve olduğu için kendi suyunu da salıyor. Renginden ve verdiği hafif mayhoş aromasından faydalanmak adına hibiskusum vardı elimde. Kuru hibiskus. Bakın görüyorsunuz. Yıkadım hibiskuslarımı. Kalan suyu böyle pes pembe bir su. Bu hem şerbetine, incirine geçecek rengi hem de lezzeti. İncir tatlı bir meyvedir. Malum şekerle de kaynatıyoruz. Böyle yerken boğazı yakmamak adına böyle yedikçe bir tane daha yedirsin diye şöyle hibiskus eklemenizi tavsiye ederim. Daha sonra ben tel süzgüyle içinden süze süze iri yapraklar zaten çıkardım. Çıkarmayabilirsiniz de bu arada. Bakın 45 dakika kaynadı. Özellikle size göstermek istedim. Şerbetim hala sıvık. Dolayısıyla kaynatmaktan korkmayın. Altını kapadık. 2-2,5 saate yakın kenarı da soğudu. Böyle ılık soğuk oldu incirlerim. Şimdi tekrar altını yaktım. Bu işlemi yapmamızın sebebi, şimdi ilk 45 dakika 1 saatte incirler kaynadı, şiştiler. Daha bu şekilde devam edersek kaynatmaya büyük ihtimal hepsi patlayacak ve bütün çekirdekleri dışına çıkan keyifsiz bir incir reçeli olacak. Biraz dinlendiriyoruz ki kenarı da patlamasın. Soğuyup kendini tekrar çektiğinde ikinci bir kaynatma yaptığımızda bu sefer ballanıyor. İçine bütün şerbetini çekiyor patlamadan. Şöyle bir buz küpü, yarım limon suyu, belki biraz daha fazla olabilir. Limonum var. Ben limonları alınca hemen sıkıp buz küplerine doldurup dondurucuda donduruyorum ve oradan buzdolabı poşetine alıyorum. İhtiyaç olduğunda da böyle birer küp birer küp kullanıyorum. Bilginiz olsun. 45 dakika kaynattım. Limon ilave ettim. Limondan sonra da 5 dakika kaynattım. Artık reçellerim hazır. Sıcak sıcak kavanoza dolduruyorum. Hatta kendimi biraz yaktım bile. Çünkü kenarlarından taşma yaptı. Ellerime değdi. Konserve hunim bu küçük ağızlı kavanozlar için büyük geldi. Onu kullanamadım. Doldururken dikkatli olun. İlk önce tanelerini içine koydum.
Suyunu en sona bıraktım çünkü hakikaten çok sıcak. Kavanozla elimde çok sıcaktı. Zapt etmesi zordu. Tabii bu arada kavanozları yıkadım. Kaynar suyla yıkadım. Güzelce duruladım. Ters kapatıp kurumalarını bekledim. Kapakları aynı şekilde. Kapaklarımız temiz. Eğer eski ise sıfır kapak. Eğer kenarında pas, yamulma, yırtılma, delinme bir şey yoksa kendi kapağını kullanabiliyoruz biliyorsunuz. Kavanozları da bu şekilde steril ettim. Hiçbir şekilde deterjan artığı kalmamasına, bulaşık makinesinden çıkar çıkmaz doldurmamaya lütfen özen gösterin. Çünkü bulaşık makine deterjanları çok güçlü kimyasallar biliyorsunuz. Buharla kuruyorlar ve ben her tekrar durulayım şunları dediğimde kaygan kaygan elime geliyor. Bilginiz olsun, bunlar püf noktası, her ev hanımının dikkat edeceği noktalardır diye düşünüyorum ama bir kere de ben hatırlatmak istedim. Şimdi kavanozları doldurdum. Böyle 4 kavanoz reçel çıktı. 2 kilo bütün incir reçelinden. En son hibiskusları süzdüm. Sıcak sularını koydum. Kapaklarını sıkı sıkı konserve kapatır şeklinde kapattım. İncirim 4 kiloydu. Diğer 2 kilosunu da doğrayarak kaynattım ben. Fakat onu çekmeye vaktim yetmedi. Artık akşam olmuştu. Işığın oyununa gelmek çok keyifli olmuyor. Ama size onu da göstermek istedim. Şerbet aynı, her şey aynı. Sadece incirleri 4'e böldüm. Aynı şekilde kaynayan şerbete tekrar attım. Kaynattım. Bunu da 2 kere kaynatma yapmamıza gerek yok. Çünkü zaten doğranmış incirler. Toplamda daha da pratik oluyor. 1 saatte kaynatma, limonunu verme, limonundan sonra da kaynatma işlemiyle işimiz bitiyor. Bu bütün incirler daha böyle incir tatlısı formunda, şöyle üzerine biraz cevizle efsane. Diğer doğrayarak yaptığımızda daha kahvaltılara gider. Hemen şöyle tereyağlı ya da labne peynirli ekmeklerin bir dilim ekmeğin üzerine alınabilir nitelikte reçeller oldu. Ben size bu şekliyle göstermek istedim. Bu şekli biraz daha meşakkatli, zor olduğu için diğeri inanın daha kolay. Bunu yapabiliyorsanız zaten öbürünü çok rahat yaparsınız. Şimdiden yapan yiyen herkese afiyet şifa olsun diyorum. Umarım tam zamanında reçel yapmak için incirleri kaçırmadan dener. Tecrübelerinizi, lezzeti benimle paylaşırsınız. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.